Muhteşem bir kolay pasta ile karşınızdayım. Bir su bardağı süt, iki paket e, krem şanti, onu güzel çırptıktan sonra biraz e, bir çay bardağı yakın fındıklarım var. Onları koydum. Ardından bisküvim var. Onları katıyorum. Ve onu kattıktan sonra, evet, bugün narlı kolay pasta hazırlıyorum. Narlı kolay pasta. Evet, narlı kolay pasta ve onu güzel yavaş yavaş böyle karıştırıyorum. Evet, bugün narlı kolay pasta hazırlıyorum ve iki su bardağı süt ve bir de çikolatası sosu, onu da güzel hazırladım arkadaşlar. Onları böyle katıyorum. Biraz soğuduktan sonra buzdolabına koyuyorum. Ama üstüne hemen e, nar taneleri atıyorum ki böyle güzel olsun diye. iki su bardağı süt ve bir de pakette çikolata sosu olduktan sonra son işlemim ise hemen üzerine narları düzeltiyorum. Ve bugün narlı kolay pastam da hazır olmuş oluyor. Evet, narlı kolay pasta. Hoşça kalın. Bende kalın. Sevgiyle kalın. Narlı kolay pastam da hazır.